Namaste. Derin dinlenme ve kaliteli uyku için on dakikalık bir uyku meditasyonu ve nefes egzersizi yapacağız beraber. Bu meditasyonu yatağınızın üzerinde pijamalarınızla, hatta direkt uykuya dalacak şekilde yapabilirsiniz. Ben iki yastığın üzerinde uzun bir omurgayla oturarak yapacağım sizinle meditasyonu ama siz yatarak ve gözleriniz kapalı bir şekilde bu meditasyonu uygulayabilirsiniz. Rahat ettiğin bir şekilde, rahat ettiğin kıyafetlerinle yerleş ve gözlerini kapat. Bulunduğun ortam elinden geldiğince hiçbir yapay ışık almasın. Gözler kapalı, dikkatini içeriye çevir. Rahat ve hızlı bir şekilde uykuya dalmak için bir meditasyon yapacağız beraber. Belki hala aklında yapılacak işler ya da zihninde şüpheler seni rahatsız ediyor. Ama unutma ki şu an bu meditasyonu senden başka kimse senin için yapamaz. O yüzden dikkatini nefesine, kendine getir ve bu on dakika boyunca olana güvenmeye ve kendini olana bırakmaya çalış. Her aldığın nefeste bedenin ağırlaşsın. Günün yarattığı tüm yükler nefesi verirken senden uzaklaşsın. Nefesini bırakmak ve hafiflemek için kullan. Belki şu an zihninde geçmişte yaşadığın olaylar, yaptığın hatalar, bitmeyen konuşmalar, seni sıkıştıran duygular canlanıyor olabilir.
Veya belki gelecek kaygıların, olmamış konuşmalar, yarınla ilgili planların zihnini kurcalıyor olabilir. Hepsini fark et ve her defasında dikkatini yeniden nefesine getir. Hmm. Birazdan vücut tarama egzersizi yapacağız beraber. Derin ve yavaş nefesler alırken havanın önce ciğerlerine dolduğunu ve daha sonra tüm hücrelerinde yavaş yavaş dolaşarak gezindiğini ve gittiği her bölgeyi rahatlattığını hissetmeni istiyorum. Hatta bu bölgelerin bir ışıkla aydınlandığını ve sanki bir yükten kurtulmuşçasına hafiflediğini hayal edebilirsin. Bedeni taramaya ayak parmaklarından başla. Ayak parmak ucundan ayak bileklerine gevşediğini hisset. Bütün gün seni taşıyan, oradan oraya koşturan ayaklarını, tüm ağırlığını yatağa doğru bırak. Tekrar nefes alırken ayak bileklerinden dizlerine doğru yüksel. Belki çok yorgunluktan uykuya dalamıyorsun. Şimdi zihninde dizlerinin sanki yatak tarafından sarıldığını, kasılan tüm kaslarının yumuşadığını canlandır. Ve dizlerinden kalçalarına doğru taşı nefesini. Belki tüm gün oturmaktan, belki duygusal yüklerden sıkışan kalçalarını rahatlat.
Ve nefes alırken göbek deliğine doğru yüksel. Dilersen ellerini nefesini getirdiğin bölgeye doğru koyabilirsin. Nefes alıp verdiğinde inip kalkan göbek deliğini, altında sindirmeye çalıştığın olayları, kişileri, besinleri, her şeyi, tüm yükleri nefes verdiğinde bırak gitsin. Şimdi yavaşça dikkatini ve nefesini kalbine doğru çıkar. Belki gözlerinin önünde yeşil bir ışık canlansın. Şifalandırmak istediğin her kim varsa, ne varsa, belki kendin, belki şu an gözünün önüne gelen birisi ve bu kişi belki çok da yakından tanımadığın bir kişi. Her kim varsa şu an gözünün önünde, onu yeşil ışığınla sar ve uzaklaştır. Ve sonra kendine getir o ışığını. Kendi kalbini, kalbinden geçenleri sarıp sarmaladıkça yumuşak bir nefes daha bırak burnundan. Ve kalbinden boğazına doğru yüksel. Söylemek istediklerin, isteyip söyleyemediklerin veya gerekenden fazlasını söylediklerin hepsi olması gerektiği gibi oldu. Ve şu anda senin bu konuyla ilgili değiştirebileceğin, değiştirmek istediğin hiçbir şey yok. Olanın üzerine tekrar burnundan bir nefes al. Ve boğazını rahat bırakarak burnundan nefesi bırak.
Ve şimdi dudak kenarlarına doğru gelsin dikkatin. Belki şu an burada yatarken bile sıkıştırıyorsan fark et. Bırak. Kaşlarının ortasına getir dikkatini. Gözlerinin kenarlarına. Ve nefes verirken tüm sıkışan kaslarını bırakmaya çalış. Eğer yeterince bırakmakta ya da tamamen bırakmakta zorlanıyorsan, şimdiki nefeste bütün yüzünü ve bedenini sıkıştırmanı istiyorum ve üç nefes tut. Ve nefes verirken hepsini bırak. Ve şimdi başının tepesine, saç diplerine doğru getir dikkatini. Sanki birileri geldi, elleriyle başına masaj yapıyor. Ve sen saçlarına dokunmadan nefesinle zihnine masaj yap. Zihnin her kayıp gittiğinde sen tekrar ve tekrar zihnini, dikkatini nefesine getir. Tüm bedenini taradıktan sonra ellerini yavaşça bedenin iki yanında bırak ve bedeninde olan değişimleri gözlemle. Belki nefeslerin, bedenin, zihnin iyice yavaşladı ve kendini uykuya bırakmaya hazırsın. Artık direnecek hiçbir şey yok. Değiştirecek hiçbir şey yok. Şu an kendin için yapabileceğin en güzel şey bu hafiflikte kendini uykuya bırakmak.
Uyku meditasyonu da aslında bir pratik ve zaman içerisinde tekrar ettikçe güçlenen bir pratik. O yüzden kaliteli ve derin uykuyu hayatınızın bir parçası haline getirmek, güne daha iyi başlayıp günü daha iyi geçirebilmek istiyorsanız, uyku öncesi on beş dakikalık yoga pratiğini yine yatağınızın üzerinde aynı kıyafetlerinizle yapıp bu meditasyonu yaparsanız çok daha rahatlamış ve hafif bir şekilde uykuya dalabilirsiniz. Ama dediğim gibi kendiniz için bunu sizden başka hiç kimse yapamaz. O yüzden bugünden itibaren bu uyku meditasyonunu yirmi bir gün boyunca deneyip bir alışkanlık haline getirebilirsiniz. Namaste.